Evet, evet, evet. Şimdi çocukları tek yakaladım işte. Gelin bakayım buraya. Ya Rüzgar Allah geliyor. Mutant olmuş lan Arda geliyor.
Az sonra.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Lütfen Emrecraft kanalına abone olmayı unutmayın. Hep birlikte desteğinizle altmış bin abone yapalım Emrecraft'ı. Şimdi eğer ki abone olduysanız videomuza geçiyoruz.
Günaydın veletler, günaydın. Söyleyin bakalım, bugün canı sopa isteyen var mı? Onu ben bir pataklayayım ha? Ödevlerini yapmayanları da bir pataklayayım. Bir de bu Arda Efendi nerede? Dersime geç kalındığında nasıl sinirlendiğimi bilmiyor mu? Dayak yiyeceğini bilmiyor mu?
Vallahi kendi bilir öğretmenim. Nasıl olsa dayağı yiyecek olan da o yani. <laughs> Öğretmenim, siz ödevleri kontrol etmeye başlamadan önce biraz Arda'yı beklesek mi? Belki de acil bir işi çıkmıştır, birazdan gelir. Yok öğretmenim yok, asla gelmeyecek Arda abim. Eve de gelmiyor, kaç gündür evde de yok. O yüzden biz onu okula da beklemeyelim. Ödevini de yapmamıştır zaten. Sıfır verin geçin. Bakın öğretmenim, olay benim dediğime çıktı. Ben size söylemiştim. Bu Arda'dan bir yol olmaz öğretmenim. Sıfır verin geçin.
Haklıymışsın Rüzgar'cığım, haklıymışsın oğlum. Arda'yı gören ona şöyle söylesin. Arda sınıfta kaldı. Bir daha benim dersime gelmesin.
<laughs> Hiç merak etmeyin Baldi öğretmenim. Ben söylerim. Çok da gurur duyarım, mutluluk duyarım söylerken.
Hadi o zaman veletler, açın bakalım ödevlerinizi kontrol edeyim. Yapmayanları da bir pataklayıp sıfır vereyim.
Vay vay vay, sen şu Baldi öğretmene bak. Demek benim hakkımda neler düşünüyor. Ulan Baldi, sen karşıma çıkacağım benim. Soracağım sana ben. Konuş bakalım sen, konuş. Ben sana soracağım. O içeridekilerle de bir işim var benim zaten. Hepinizi var ya beter edeceğim, beter. Karşınızda mutant Arda. Ayça, siz gerçekten Arda abinin nerede olduğunu bilmiyor musunuz? Yok bebek asker abi yok, bilmiyoruz. Yani hiç eve gelmiyor. Bilmiyoruz, annemle babam onu arıyor. Siz daha çok arayacağınız Arda'yı, çok arayacağınız. Bak var ya, o Arda kesin delirdi. Psikopatlarla takılmaya başladı kesin. Ya Rüzgar abi, beni korkutmayın abi, Allah aşkına korkutmayın. Zaten Arda abim evde yok günlerdir, korkuyorum. Ayça haklı kardeşim, Ayça haklı. Böyle söyleyip de kızı iyice şey yapmayalım. Sıkıntı yok yani, Arda ne bileyim kafa dinliyordur, gelir. Ya saçmalamayın saçmalamayın, öyle şey mi olurmuş? Çocuk iki gündür evde yok. Nerede? Kesin çok farklı işler düşünüyor. Kesin bambaşka planlar yapıyor, biliyorum ben onu. Evet, evet, evet. Şimdi çocukları tek yakaladım işte. Gelin bakayım buraya. Ya Rüzgar Allah geliyor. Mutant olmuş lan Arda geliyor.
Allah! Abim yaratığa dönüşmüş ya. Lan Arda bu Arda. Eyvah, üstüme geliyor, ne yapacağım ben şimdi? Arda dur, kovalama kardeşim. Biz arkadaşlık, ne yapıyorsun Arda, dur gelme. Kaçın bakalım, kaçın. Ahmaklar size. Nasıl olsa ben sizi tenhada yakalayacağım. Size zarar vereceğim, göreceksiniz. Nedense de kanım kaynıyor, duramıyorum. Sürekli her şeye zarar vermek istiyorum. Sürekli. Bütün şehri yok etmek istiyorum. Oh be, sonunda eve girebildim. Ulan bu Arda ne yapıyor? Neye dönüşmüş bu Arda böyle? Neye dönüşmüş? Şu camdan bakayım bakayım, belki de dışarıdadır hala. Neyse yok. Yok. İyi ki yok. Git artık bu şehirden mutant Arda. Anne, baba neredesiniz? Size çok önemli bir şey söylemem lazım. Anne neredesin?
Anneciğim ben buradayım da baban evde yok. Ne oldu? Neden bu kadar çok bağırıyorsun Ayça? Söyle bakayım kızım.
Anne, Arda abim geldi. Hem de mutanta dönüşmüş, yaratığa dönüşmüş. Sırtından dört tane kol çıkmış anne.
Ne? Kızım sen ne dediğini duyuyor musun? Eyvah, ne yapacağız şimdi? Baban da evde yok. Ya eve gelip bize saldırırsa?
O şu an tamamen şehre saldırmakla meşgul. Az önce bizi kovaladı. Şu an bebek askerle Rüzgar abimin peşinde.
Hadi Ayça hadi benimle yukarı gel kızım. Hem yukarıda biraz saklanalım baban gelene kadar, hem de telefonum yukarıda. Babanı arayalım hemen gelsin.
Of, iyice canım sıkıldı. Artık birilerine bir şeyler yapmam lazım. Ne? Baldi öğretmen. Evet evet, tam sırası. Derinden kaçamazsın Baldi öğretmen, gel buraya. Baldi öğretmen, Baldi öğretmen, dur dedim sana.
Ne? Allah! Kaçıyorum ulan ben.
Dur dur korkak Baldi, nereye kaçıyorsun? Derste benim hakkımda o kadar şey söyledin. Şimdi de yüzüme söyle hadi. Hadi sana lan hadi, biraz delikanlıysan yüzüme söylesene.
Arda, çok özür dilerim. Yapma koçum yapma. Çok özür diliyorum senden.
Dur dur, ben seni bir elime geçireyim, göstereceğim sana. Özür falan dileme. Ulan var ya. Yine baldeliğini yaptın sen. Kedi olalı bir fare tuttun sonunda. Benden kaçmayı başardın. Ama nereye kadar kaçabileceksin?
Ulan salak Arda. <laughs> Daha beni yakalayamıyorsun. Bir de mutant olacaksın.
Sen beni böyle kışkırtmaya devam et. Nasıl olsa seni yakalayacağım oğlum. Yarın sanki okul yok. Çocuklar derse geldiğinde geleceğim. Çocukların önünde seni geberteceğim. Göreceksin.
Kaybol lan kaybol. Dükkanın önünü kapatma. Yürü teneke.
Bittin oğlum sen, bittin. Göstereceğim ben sana teneke ne demek diye. Ulan şeytan diyor şu okulu koca kafalı Baldi'nin başına yık. Ama yapmayacağım. Yapmayacağım onu. Onu yapmayacağız dediysek de Baldi'yi cezasız bırakmayacağız. Görecek o koca kafa, görecek. Ulan şehirde de ne tat var ne tuz var ya. Bu kadar sıkıcı şehir mi olur? Biri gelse böyle karşılıklı benimle bir kavga etse. Şimdilik şöyle bir ilerleyeyim bakayım neler var.
Gel bakalım Arda Efendi gel. Şehre korku salmak, tehdit etmek ne demekmiş göreceksin Arda. Kaldır lan ellerini, kaldır. Tutuklusun.
Allah Kerem komiser ne oluyor? Ben kimseye hiçbir şey yapmadım. Niye tutuklanıyorum? Ne oldu?
Bilmiyormuş gibi konuşma lan. Çocukları kovalamışsın. Baldi öğretmeni. Sen devletin memurunu tehdit etmişsin öldürmekle. Sen ne yapıyorsun Arda, ne yapıyorsun?
Kerem komiser öyle söyleme. Bildiğin gibi değil. Baldi benim için neler söyledi bilmiyorsun bile. Bilmediğin için de böyle konuşabiliyorsun.
Kes sesini velet Arda, kes sesini. Babam bile olsa şu an seni hapse atmamı isterdi. Fakir nerelerde bilmiyorum. Bilmiyorum, ortalıkta yok. Ama yani bu yaptıklarını kabul etmez, anladın mı? Hapse gireceksin. Hapse. Yoksa üzülerek belirteyim ki sana ateş etmek zorunda kalacağım Arda. Seni vurmak zorunda kalacağım.
Eee Kerem komiser sinirleniyorum ama. Kusura bakma ama sen beni ne hapse atarsın ne de bana ateş edebilirsin. Hiçbirini yapacak gücün yok. Seni mahvederim.
Bak sen bak, laflara bak. Ulan sen kimsin? Daha bebesin sen bebe. Bana bu kelimeleri nasıl kullanabiliyorsun? Arda gel buraya, ateş edeceğim yoksa.
Kerem komiser çok üzgünüm ama bunu sen istedin.
Lan Arda ne yapıyorsun Arda? Bırak beni, düşeceğim aşağı.
Biraz burnun sürsün Kerem komiser. Çok fazla kaşındın. Şöyle zıplayayım zıplayayım. Oh zıpır zıpır zıplıyorum valla. İyice midem bulansın. Beter oldun lan. <laughs>
Arda tamam oğlum, özür dilerim. Sana hiçbir şey yapmayacağım, söz veriyorum. İndir beni artık.
Hayır tabii ki de indirmeyeceğim. Göreceksin. Koca kafalı Baldi sen de bak. Seni de aynı böyle gezdireceğim.
Arda hadi bırak oğlum beni, hadi. Lütfen. Vallahi baldiyi veririm sana, bırak lütfen.
Dur sen dur. İbret alem olsun diye bütün şehri gezdireceğim. Seni rezil edeceğim Kerem komiser. Rezil edeceğim.